Gece on iki buçukta bir hırsız girmiş. Ee, gece üç dört gibi de e, polis beni evimden aldı telefonuma ulaşamadığı için. Ee, sabah üç dört gibi geldim, gördüm kapı açılmış, zorlanmış. Ee, sağ olsun hırsız <laughs> insaflı çıkmış, hiçbir şeye zarar vermeden sadece kargoyla gelen bir e, lens siparişimiz vardı. Herhalde kendine bir sürpriz yapmak istedi. Lensi almış gitmiş. Bir de iki tane çalışmayan eski telefon vardı. İçinde fotoğraflarım olan, onları saklıyordum. Onları, o ikisini almış. İlk başta tabii anlam veremedim. O gece gece böyle bir birden uyandırılınca ee, ara, baktım, bakındım bayağı hiçbir şey götürülmediğini görünce zaten kargo poşeti benim değildi. Ee, ona şaşırdım yani girmiş, yaklaşık kameralardan baktık dört dakika içeride kalmış. Ona rağmen her şey derli toplu, güzel bir şekilde bırakmış, hiçbir şey almadan gitmiş yani. Bizi beğenmemiş herhalde. İlk önce ben bayağı tedirgin oldum yani o cihazlar, yani hiçbir şey olmasa iki tane makas alsa on bin lira on beş bin lira para ediyor. Bayağı bir zarara sokabilirdi beni. İlk önce onlara baktım zaten. Her şey yerde yerindeyken ya bir ara bir de birisi şaka mı yapıyor diye düşündüm. Yani sadece kapı açık ama hiçbir şey alınmamış. Bu kadar şey olması, bir de genel olarak zaten kuaföre girilmesi, kuaförden böyle büyük bir beklentiye girilmesi bir hırsız için bilmiyorum yani kuaförden ne alabilirsin ki yani bu kadar riske girmeyi, bir de yani aydınlık bir cadde, görünür bir cadde, kapısı işte on iki buçukta gece tramvay gelip geçiyor. Yani bu kadar riske atması kendisine ilginç, şaşırdım yani. Kameralarımız vardı. Ee, şimdi ekstra bir kilit daha taktık. Bir de alarmımızı yenileyeceğiz. Daha güvenlikli, daha iyi, daha çok ses çıkaran bir alarmla işi halledeceğiz inşallah. İşte buradan girmiş. Metal bir cisimle herhalde, levye gibi bir demir çubukla üç yerden zorlamış. Yani kameralardan da gözüküyor zaten. Ee, yaklaşık bir otuz saniye içerisinde açabiliyor çok rahat bir şekilde. Gayet profesyonel bir şekilde burayı zorlayarak açmış. İşte şimdi bütün güvenlik sistemlerini falan yeniliyoruz tekrardan. Daha güçlü bir kilit aldık, taktık. Ee, kapının içindeki göbeği, anahtarı falan değiştirdik.
Tamam, o bende.